Şimdi ben de taç yapıp ona götüreceğim bu çiçekleri. Elif benim en yakın arkadaşımdı. Sonra öğrendim ki kardeşimmiş. Önce istemedim. Ama şimdi keşke yanımda olsa diyorum. Ona sarılsam. Geceleri yine yan yana yatsak. Melek teyze, ben kardeşimi çok seviyorum. Onu çok özlüyorum. Yanıma gelse şimdi. Bir daha da hiç gitmese.
Evet.
Şey, Gonca Hanım eğer yediyseniz tepsi. Aa, ama hiçbir şey yememişsiniz.
Canım istemiyor. Aç değilim.
Ama olur mu öyle hiç? Bari bir iki lokma bir şey girseydi midenize. Hasta olacaksınız vallahi.
Al götür şu tepsiyi. İstemiyorum.
Başka bir şey yapayım size. Ne isterseniz onu yapayım ha?
Hiçbir şey istemiyorum.
E peki siz bilirsiniz.
Nazan. Aslında var. Yani istediğim bir şey var.
Nedir?
Benim için bir iyilik yapmanı istesem. Telefonunu beş dakikalığına kullanabilir miyim?
Yani şey... Telefonum yanında değil ki. M- mutfakta kaldı.
Tamam, alıp hemen getirirsin sen de işte, olmaz mı?
Yani şey Gonca Hanım... Necdet Bey mahveder beni. Kesin talimat vermişti.
Ya korkma, bir şey olmaz. Hem nereden anlayacak ki? Ya kimsenin ruhu bile duymaz. Nazan ne olur bu iyiliği benim için yapar mısın?
Gonca Hanım lütfen. Yani çok zor durumda kalıyorum gerçekten.
Ay iyi peki, tamam.
Şimdi kim bilir nerede ne yapıyordur Serdar. Of. Allah başına kötü bir şey gelmemiş olsa bari. Allah'ım ne olur Necdet onu yakalamasın. Eğer benim yüzümden başına bir şey gelirse ben nasıl yaşarım?
Bakalım özel tarifimi beğenecek misin?
Bilmem. Yani beğenirim herhalde. Ya tarifini bana da söylersen neden olmasın?
Neyse artık başka zaman yaparım. Doğru ya. Bir dahaki sefer yok gidiyorsun. İki gün sonra benim yemeklerimden kurtulmuş olacaksın.
Yok öyle bir şey. Hem ben senin yemeklerini çok sevdim. Hatta geçen yaptığım makarnayı hiç unutmayacağım.
Gittiğin yerde daha iyisini bulursun.
Bulur muyum?
Hı hı.
Belki o kadar sevmem.
Seversin, seversin. Hatta ondan öncesini unutursun bile.
Peki unutmak o kadar kolay mı? Yaptıkların için sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum Serdar.
Ne yaptım ki?
Ne yapmadın ki? Beni o cehennem gibi hayattan kurtarıp çıkardın. Kendime yeni bir hayat kurabilmem için bana her şeyi ayarladın. Üstelik kendi hayatını tehlikeye attın.
Kendine yeni bir hayat kuracağın için senin adına çok sevindim. Ama diğer yandan gideceksin diye.
Serdar.
Gonca, ben seni özleyeceğim.
Ben de seni.
Yoksa Nazan mı geldi? Getirdim acaba telefonu? Getirdin mi Nazan?
Neyi?
Pardon. Ben Nazan sandım da portakal suyu istemiştim.
Söyleyeyim istersen.
Yok yok. Gerek yok. Sen niye gelmiştin? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey. Konuşmak için geldim.
Neyle ilgili?
Gonca, ben yokken olanlar için çok üzüldüm. Yardım edemedim sana.
Üzülme, boş ver. Hem burada olsaydım da elinden bir şey gelmezdi ki. Necdet'in öfkesine kim dayanabilir?
Olsun. Yine de seni böyle görünce üzülüyorum. Süzülmüşsün iyice. Keşke...
Artık bunları konuşmanın bir anlamı yok. Konuyu kapatalım mı?
Tamam. Çıkıyorum ben. Bir şeye ihtiyacın olursa çağırırsın, hemen gelirim.
Tamam, sağ ol. Ah! Of! Aa! Karnım ya. Ya ne oluyor böyle? Of! Of!
Haberim yoktu geleceğinizden, yoksa tezgah toparlardım.
Önemli değil be ablacığım, orayla işim yok zaten benim.
İyi peki. Bekir mi çağırdı sizi?
Ee,
Aslında musluklarla ilgili bir sıkıntı yoktu ama.
ee, ya musluklarda bir sıkıntı yok. Gider borusunda problem herhalde. Ben de ona bakıyordum şimdi.
İyi peki, siz işinize bakın.
Of. Bir git artık ya.
Ne oluyor burada? Bu ne gürültü?
Tesisatçı geldi Necdet Bey. Borularla ilgili bir sıkıntı varmış da onu hallediyor. Eğer rahatsız olduysanız daha sonra halledebiliriz.
Tamam tamam, yapın siz ne yapıyorsanız.
Ee, ablacığım, benim işim biraz uzun süreceğe benziyor. Diğer muslukları falan da kontrol edeceğim ben.
Gelmişken hepsine bak zaten. Yukarıda da iki tane banyo var.
Arkadaşlar bana zaten yolu gösterirler.
Çiçek topladım. Taç yapıp Elif'e götüreceğim diye geldim Melek ablanın yanına.
Nasıl yani?
Bir de üstüne ben Elif'i istiyorum diye ağlayınca.
Yaşananlar beni bile derinden etkiledi. Küçücük çocuk nasıl baş etsin ki?
Ah. Oğlum. Kenan, iyi misin oğlum? Oğlum yapma. Bak zaten hepimizin içi yanıyor.
Babacığım, ben seni çok seviyorum. Biz hiç ayrılmayacağız. Tamam mı? Hiç ayrılmayacağız.
Beta Taç Yaprak Yeni Türk Çayı ile dizi keyfi devam edecek.
Yanlış geldiniz galiba.
Bu mümkün değil.
Serdar? Biliyordum. Biliyordum geleceğini Serdar.
Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
La ilahe illallah. Ah, sana çok şükürler olsun. Hamdolsun.
Rabia teyze?
Yavrum siz daha acıkmadınız mı?
Aa, hem İnci uyudu.
Oh oh iyi uyusun uyusun. Yoruldu tabii. Peki üstünü örttün mü yavrum?
Hı hı, örttüm.
Oo, benim akıllı kızım. Rabia teyzesinin gülü gülü.
Ama senin yanında kalacağım için çok sevinçliyim.
Ben de çok mutluyum yavrum. Bana yoldaş olacaksın. Evime neşe getireceksin.
Rabia teyze.
Hı.
Rabia teyze keşke İnci de burada kalsaydı, olmaz mı?
Olur tabii. Ben de isterim İnci'min burada olmasını yavrum. Ama önce Cemal oğlumdan izin almamız lazım. O izin verirse neden olmasın? Ben de iki torunumla birlikte yaşarım. Ne güzel olur.
<laughs>
Hala inanamıyorum geldiğine. Buradasın. Ama
Seni evde göremeyince çok korktum.
kapı çaldı. Sen geldin sandım. Bir baktım Necdet. Sonra da beni zorla buraya getirdi zaten.
Sana kötü bir şey yapmadı değil mi? Söyle Gonca.
Şey... Ama çok kızgındı. Yani böyle çıldırmış gibiydi.